Hepinize selam arkadaşlar. Benim adım Atilla. Bugün sizinle birlikte Minecraft dördüncü bölümünü çekiyoruz arkadaşlar. Siz de o sırada abone olup like tuşuna basmayı unutmayınız arkadaşlar. Sizi çok seviyorum. O zaman haydi dördüncü bölümümüze geçelim. Birazcık böyle gezeceğiz, tozacağız. Böyle ev yapmaya çalışacağız arkadaşlar. Benim üçüncü bölümde ev yapmıştım ya arkadaşlar. Onu bırakacağız. Başka bir yere gitmeye karar verdim arkadaşlar. Şöyle oynaya basalım. Bekleyelim şimdi açılmasını. Dünya Minecraft dünyasına sürprizler bitmez. Burada çok sayıda farklı hayvan. Evet, şimdi yükleniyor arkadaşlar oyunun her şeyi. Bekliyoruz. Bir de bunun açılması arkadaşlar az da olsa zor oluyor. Arkadaşlar ben şey altıya gittiğim için şey sınavlarım var ya arkadaşlar, size az video atmak zorundayım arkadaşlar. Bugün size böyle çok video atayım dedim arkadaşlar, üzülmeyin diye. Evim böyle oldu arkadaşlar ama bunu şimdi bırakacağız. Ee, o zaman haydi geçelim. Evet, başka bir yerde ev yapmaya karar verdik. Ya da gezebiliriz arkadaşlar, hiç fark etmez benim için. Siz yeter ki şey abone olup like atın arkadaşlar. O zaman istediğiniz her şeyi yaparım arkadaşlar ben. Size bu YouTube'u istiyorsanız nereden açtım şöyle bir sohbet edelim arkadaşlar. Bir gün böyle evden geldim arkadaşlar. Arkadaşımın YouTube kanalı vardı. Dedim ki ben de açayım mı dedim. O dedi ki açmak istiyorsan aç dedi. Ben de bir şansımı denedim. Bir, e, bir baktım oldu. Attıktan sonra dedim ki YouTube videosu başka nasıl çekilir diye. Onları öğrendim. Oradan buraya da geldim. Ondan sonra bir tane kanalım vardı arkadaşlar. Onu kapattım. Şimdi yeni bir kanal açtık. Bu kanalda tüm her şey var arkadaşlar. Ama küfür yok burada. Küfür etmeyeceğim. Şöyle. Arkadaşlar şu anlık ben bir köy arıyorum. Köyün yanında ev yapacağım arkadaşlar. Şöyle. Şöyle topraklarımızı da bırakalım istiyorsanız. Şöyle. Evet arkadaşlar, televizyonda da Kral Şakir açık. Arkadaşlar burada herkes köy bulurdu. Ben köy bulamadım. Bir türlü köy bulamadık ha. Harbi. Hmm. Evet. Geziyoruz hala arkadaşlar şu an. Yine döndük dolaştık. Aynı yere geldik arkadaşlar. O zaman bu sefer farklı yerden gidelim. Ay farklı yerine farklı dedim arkadaşlar. Farklı yere gidelim dedim.
Şöyle şuradan çıkalım. Deneme sürümüne devam et. Şuradan şöyle. Arkadaşlar şimdi bunları alacağım. Belki birazdan bunları bırakırım arkadaşlar. Bunlara ya ihtiyacım olur ya da ihtiyacım olmaz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, buradan bir düştük mü ölürüz daha. Yani o kadar ki net. Evet, karlı kışlı alanlara geldik. Şunları da şöyle şuraya bırakalım. Arkadaşlar şöyle de kazalım. Hala köy arıyorum, köy bulamadım. Hmm. O zaman biz de gezelim arkadaşlar. Hiç sıkıntı değil. Bu neymiş? Hmm, güzelmiş. Evet. Hmm, köy arayalım hala. Köy aramak çok zor arkadaşlar. Yani köy bulmak da. Evet. Bizim odaya geldim şu an. Oyunu iki dakikalığına durdurdum. Geldim. Uuu, ölüyordum. Evet arkadaşlar, birazcık sessiz oldum. Devam ki. Evet, hala köy bulamadım. O zaman biz de şöyle birazcık toprak kazalım. Köy bulamazsak ev yaparız. Hiç sıkıntı değil.
Nereden kazacağımı bilmiyorum. Köy bulsak var ya arkadaşlar, her şey bizim için çok kolay. Sadece köy bulmak istiyorum. Çünkü kapı orada var. Yani her şey orada var. Yemek orada var. Ağaç orada var. Yani düşündüğünüz her şey orada var arkadaşlar. Yemek, yatak, mum, lamba, her şey orada var. Evet, ben de size editler atmaya devam edeceğim arkadaşlar. Siz de o sırada şey arkadaşlar, bu videoyu izleyen kardeşlerime, abilerime ve büyük kişilere söylüyorum. Ne olur bir tane abone tuşuna bas ve öyle çıkabilirsin arkadaşlar videoyu izledikten sonra da. Evet arkadaşlar, elli abone olduğumuzda da canlı yayın açacağım. Ne olur elli aboneye de gelelim. Demek ki arkadaşlar köy bulamayacağız. Yani buradan belli. Köy bulamazsak o zaman biz de şey, hani birinci bölümde ikinci bölümde yapmıştım ya arkadaşlar, bir yer denizin ortasında. İşte o ev güzeldi. Şunları da alalım arkadaşlar, bu neymiş? Hmm, acaba alsam bunları da. Bence alayım arkadaşlar. Ev yaparken işime iyi olur ha. Hem yemek yapmak için de güzel olur. Yani bir şeyler yapmak için güzel olur. Buradaki tüm malzemeler arkadaşlar bizim için çok önemli. Bence bu kadar yeter. Şöyle. Hı. Dur şu ikisini de alalım. Şunu da aldık mı? Tamam. Let's go. Hmm. Evet, derin bir sessizlik geldi. Bazen konuşmayı severim, bazen konuşmayı sevmem. Evet, şimdi koyun öldürelim bir tane.
Acıktık da yemek ver yemek. Bu ne lan? En azından açlığımız gitsin. Evet, yukarılara tırmanalım. Yorulduk. Şöyle. Evet, buralara girmeyelim bence arkadaşlar, geri çıkıyorum. Karanlık. Hı hı. Buralardan rahatsız olmaya başladım. Evet arkadaşlar, şöyle ha. Bir şey yaptım arkadaşlar. Düşmeyelim. Evet, mutfaktan ses geliyor arkadaşlar. Duyabiliyorsunuz herhalde. Evet, ben şey mutfaktaki gelen e, sesten rahatsız olmaya başladım. Evet, bu kadar yeter bence.
Şöyle. Evet, bundan bir tane yapalım. Sonra şunlardan bir tane yapalım. Bir tane yapalım. Gerek de kalsın bence. Evet, şu kamerayı da şöyle. Ha. Bir tane kapı yapalım da şimdi. Üç tane neyse. Evet, devam. Evet arkadaşlar, istiyorsanız videomuzu burada bitirelim arkadaşlar. Bir şey bulamadık. Abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Çok seviyorum. Görüşürüz.